Evinizde negatif enerji olduğunu anlamanın en belirleyici sinyallerinden biri çoğumuzun da tahmin edebileceği üzere uzun süren huzursuzluk hissidir. Kendinizin veya evdeki diğer bireylerin sürekli mutsuz hissetmesi evinizin enerjisinin temizlenmeye ihtiyacı olduğunu gösterebilir. Çünkü iyi, temiz enerjiyle dolu bir ev içinde yaşamak herkese kendini taze ve canlı hissettirir. Ev halkı mutlu ve hayat dolu olur. Öte yandan kötü enerji evde yaşayan herkesi etkisi altına alır. Olumsuz hislere yol açar. Ayrıca kendinizi devamlı yorgun, bitkin ya da tükenmiş hissetmenizin altında da evinizdeki kötü enerji yatıyor olabilir. Peki evinize girdiğinizde ne hissediyorsunuz? Huzur mu yoksa gerginlik mi? Bir evin enerjisine o evde yaşayan insanların hayatları ve yaşam tarzları da yön verir. Eğer o evde yaşayan insanların hayatlarında sürekli aksilikler, huzursuzluklar, hastalıklar, kavgalar, maddi manevi problemler varsa evinizde ufak ama çok önemli değişiklikler yapmanın zamanı gelmiş demektir. Bu videomuzda evinizdeki kötü enerjiyi olumlu yöne çevirmek için yapmanız gerekenlerden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle evinizden kavga ve huzursuzluk eksik olmuyorsa bu sayacağım 5 eşyayı hemen atın. 1. Yaşam alanınızda kullanmadığınız ne varsa atın. Eğer bir eşyayı bir seneden beri kullanmadıysanız muhtemelen o eşya artık sizin için kullanışlı olmaktan çıkmıştır. Böylelikle kullanmadığınız birçok eşyanızı atabilirsiniz. Evdeki pozitif enerjinin rahat dolaşabilmesi için bu en temel şarttır. Yığın hale gelmiş eşyaların arasında pozitif enerjinin dolaşabilmesi neredeyse imkansızdır. Kullanmadığınız eşyalar sürekli toz tuttuğu için negatif enerjiyi tutmaktan başka bir işe yaramazlar. Size lazım olan eşyaları ayırın ve geri kalanını ise atın. 2. Sizde kötü anısı olan eşyaları evinizde tutmayın. Eşyaların da enerjisi vardır. Yaşadığınız alanların, toprağın, duvarın bile hafızası vardır. Bulunduğunuz ortamdaki her şeyi kaydeder. Bir eşyaya baktığınız zaman size ne hissettirdiği çok önemlidir. Mutlu mu oluyorsunuz yoksa mutsuz mu? Bunu önce kendinize sorun ve sizi mutsuz eden hiçbir şeyi evinizde barındırmayın.
3. Bu madde ise hanımlar için çok önemli. Kırık, çatlak, bozuk ne varsa atın. Eğer bir nesne çatlamışsa muhtemelen negatif enerjiye maruz kalmıştır. Negatif enerjiyi kendi üzerine topladığı anlamına gelir. Namı değer nazardan çatladı dediğimiz olaya maruz kalmış olabilir. 4. Evinizi temizleyin. Evin mutlaka düzenli olarak temizlenmesi gerekir. Toz negatif enerjiyi tuttuğu için evinizde mümkün olduğu kadar toz olmamalıdır. Eve temiz hava girmesi şart. İçerideki havanın mutlaka taze hava ile yer değiştirmesi gerekir. 5. Evde kurutulmuş çiçekleriniz varsa atın. Kuru çiçeklerin ölü bir enerjisi olduğunun altını özellikle çizmemiz gerekiyor. Eğer kurumuş çiçeklerinizi çok seviyorsanız mutlaka tozlarından arındırmanın bir yolunu bulmalısınız. Evinizdeki bu saydığım 5 eşyayı atmak, kavga ve gürültüyü bitirmenin bir başlangıcı olacaktır. Unutmamalıyız ki bu saydığımız maddeler konunun sadece enerji boyutuydu. Mutluluğun kalıcı formülü birbirimize olan saygı ve sevgiden geçmektedir. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.